Annenin annenin doğum tarihini sormam ya da kaç yaşında olduğunu sormam sana niye garip geldi? Annenin kaç doğumlu olduğunu biliyorsun ama kaç doğumlu olduğunu hesaplayamıyorsun. Bu garip gelmedi mi sana? Yaş hesabı ya bu alt tarafı. Üç bilinmeyenli denklem sormadım. Dikkat, dikkat ve durumsal farkındalık problemin var mı? Odaklanma sorunun var mı? Ne dedi bununla ilgili? Stres yönetimi sorunun olduğunu mu söyledi doktor? Peki senin hayatında sinire strese sokan şeyler neler? Kariyer stresi. Hı. Retest olman mı kariyer sorununu ya da kaygını arttırdı? Yani sen retest olabileceğini düşünmemiş miydin? Düşündüm ama ne? Yani düşündüm ama nokta nokta. Yani ne bu kadar seni örseleyen burada? Eksik olma olmuş duygusu, öyle mi? O eksik olma duygusu. Peki sen şimdi neye göre eksik olmuş oluyorsun bu noktada?
Zor bir şeyler. Ama sen kendini tanımlayamıyorsun ki şu anda zaten. Şimdi C R M ile ilgili olarak C R M, C R M artık bunu tartışmıyoruz. Pilotluk mesleği düşündüğünde pilotluk yeteneği haricinde, zemininde C R M üzerine kurulu. Önce C R M var, onun üstüne pilotaj yeteneğiniz var. C R M yoksa pilotaj yeteneğinizin olması hava yolunu çok ilgilendirmiyor. Diğer havacılık kuruluşlarını ilgilendiriyor olabilir. Yani zirai ilaçlama yapacaksan sorun yok. Yangın söndürme pilotu olacaksan da belirgin bir şekilde olacak. Ama orada da var C R M. Orada da C R M olmaksızın uçulmuyor yani. Sadece bu kadar baskı yok. Ya da beklenti yok. Ya da mülakat beklentisi bu kadar ön planda değil. Mülakatla bir şeyi test etmeleri bu kadar ön planda değil. Ama havayolu pilotu olmanın beraberinde getirdiği bir takım düşündüğünde neler var? Zorunluluklar var, değil mi? Hı? Yo, pek çok kaptan pilot ya da C R M konusunda yazısı çizisi olan pek çok kaptan pilot bunun bir zorunluluk olduğunu dile getiriyor zaten. Yani pilotluk mesleği diyorlar ki birçok kurallar ve prosedürlerle çevrilmiş bir meslektir. Bunu ben demiyorum sonuçta. Yılların kaptan pilotları diyorlar yani. Hı hı. Ve profesyonel disiplin diyorlar. Ve taviz vermeden kuralların, prosedürlerin uygulanması diyorlar yani. Şimdi ben bunları psikolog olarak dile getirdiğim zaman kulakta garip tınlıyor. Ama C R M dediğiniz, sizin C R M olarak adlandırdığınız artık bu psikolojik değerlendirme, psychological assessment basamağı, adı C R M kaldı. Tamam, problem değil. Ama siz psikolojik değerlendirmeden geçiyorsunuz zaten. Daha doğrusu geçemiyorsunuz ve kalıyorsunuz zaten.
Bu C R M'in çok önemli bir basamağı düşündüğünde psikoteknik değerlendirme, yani D L R, D L R bir. Adı C R M olarak kalmış olan psikolog mülakatı ya da grup mülakatı kaldı adı. Arkadaş bunun adı grup mülakatı ya da C R M mülakatı değil. Baya baya çok sağlam bir şekilde psikolog mülakatı, psikolojik değerlendirme mülakatı. Ve bunu da psikoloğun kendisi ya da düşündüğünde havayolu istemiyor. Uluslararası havacılık otoriteleri bunu böyle istiyorlar. Ben bir sabah kalkayım da C R M psikoloğu olayım demedim yani. Etacım, hava kuvvetleri pilotlarını veya askeri öğrencileri seçerken de zaten biz şimdi kendimizi seçip dur bakalım ya değişiklik yapalım, bir psikolog bulalım, bu mülakatlara koyalım falan diye akıllarına gelmedi. Onların da sonuçta dikkate almaları gereken hususlar var. Bu yüzden düşündüğünde uçuşlarda ya daha doğrusu uçuş üslerinde psikologlar çalışıyor halen. Eğitim birliklerinde psikologlar hala çalışıyor. Pek çok alanda çalışıyor psikologlar düşündüğünüzde. Sizin ruh sağlığınız çok önemli olduğu için. Kolluk kuvvetlerinin, askeri kuvvetlerin, pilotların, yani ruhsal sağlıkları hayati önem, kendileri ve başkaları için hayati önem çalışan, e, taşıyan bütün grupların, kurumların psikologları var. Bu standart. Buradaki önem, buradaki önem pek çok kurumun ve kuruluşun yaklaşık olarak on katı. Çünkü uçuş güvenliğini herhangi bir sebeple tehdit altında bırakamazsın. Bunu hele insandan kaynaklı faktörlerle besleyemezsin. Göz göre göre bunu yaparsan, buna imkan tanırsan ya da buna imkan tanıma potansiyeli olan insanları içeri alıp da pilot yaparsan, hele hele bunları sen kendin alıp içeri öğrenci olarak yetiştirirsen, cadet olarak, belli bir süre sonra düşündüğünde diğer havacılık otoriteleri sana gülerler. Değil mi? Nereleriyle gülerler? Ağızlarıyla gülerler. Bak da kötü şeyler getirme öyle hemen.
C R M değerlendirmesi hiç bitmez. Sonuçta uçuşun hangi ekibinde olursan ol, sonuçta orada bir takım var, bir team var uçakta. Ama iki tane ekip var aslında. Kurul mülakatında kaptanlarınızın oturup sizi değerlendirme süreçleri ne üzerine sanıyorsun? Senin uçağı etkiyen, etkiyen, uçağı etkiyen kuvvetleri mi sormak için orada çoğunlukla sanıyorsun sen? Ya da uçağın temel parçalarını sen, ben cümlemi tamamlarsam aslında anlayacaksın da cümlemi tamamlatmıyorsun ki bana. Nasıl ki kurulda düşündüğünde psikolojik olarak sizi değerlendirmeye devam ediyorlarsa siz uçuş boyunca da siz de değerlendirmeden bir yandan geçiyorsunuz her kaptanla uçtuğumuzda. C R M açısından göze batan bir şeyiniz varsa rapor ediliyor zaten. Öte yandan nasıl simülatörlere giriyorsanız C R M açısından da değerlendirmelere giriyorsunuz zaten yani. Hey merhaba, ben pilot oldum, bundan sonra simülatör falan yok, C R M, M R M yok, kimse benimle konuşamaz, uçuş psikoloğu kimmiş, instructor kimmiş, ben ne gireceğim koskoca kaptanım, ne işim var simülatörde falan. Hı? Adama gülerler. Yani bu hep değerlendirileceğiniz bir süreç, hep uyanık kalacağınız bir süreç, disiplini hiç bırakamayacağınız bir süreç. Yani pilotluğun dışarıdan bakıldığında hareketli bir yaşam tarzı olabilir. Ama bu hareketli yaşam tarzı görev tabanlıdır. Eller havaya tabanlı değildir yani. Hı hı. Pilotlukla pompacılığı birbirine karıştıran bir grup var. Onlar da zaten C R M'leri çok temiz insanlar değiller zaten yani. Bu işin show business'ındalar. Daha zaten filoya adım atar atmaz uçuş eğitimlerine başlar başlamaz ellerinde kamerayla başlıyorlar poz kesmeye. Hava yapmaya. Maksat uçuş saati değil.
Ben maymunluktan, maskaralıktan haz etmem arkadaşım. Masa ya da sandalye değilsiniz. Oranız buranız oynadığında altınıza kağıt sıkıştırmayla düzelmiyorsunuz yani. Bu bir alışkanlıktır. İnsana, bir insana bir yapıştığı zaman bir daha çıkmaz. Sonuçta onlar kendilerini pazarlamak zorunda olan insanlar değiller. Yani sonuçta bir meslektaşım bir Instagram sayfası açıp kendi tanıtımını yapabilir. Anlatabiliyor muyum? Bunu bir doktor bile yapabilir hatta.